İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bu videoda bir abi kardeş izleyeceğiz. Peak rankları yücelik, şu anda da elmas elo'da takılıyorlar. Bizim içerik önerileri kısmımıza demişler ki biz abi kardeş olarak 5 silver'ı alabileceğimizi düşünüyoruz. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Bu arada videoya geçmeden önce kanala gelen like'lar ve aboneler beni çok mutlu ediyor. O sebepten dolayı videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. 30K'ya adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz 30K'da sizlerin istediği bir challenge'a ben katılacağım. O yüzden hazırsanız videoya geçelim dostlar. AimGod'la 180 Hz Gamer hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Hangi hero'ları seçeceksiniz?
Ben Reyna.
Ben Jet.
Reyna ve Jett. Sizden merak ettiğim şeyler şunlar. Şimdi aranızda kaç yaş var? Valorant'a ilk kim başladı? Kim kimi geçti? Kim kimi başlattı? Sanırım kardeşinin rankı senden daha yüksek. Bir onun hikayesini alabilirsek çok sevinirim.
Ya aslında biz abi aynı anda başladık. Bizim okuldan bir arkadaşımız başlattı oyuna. İşte sonra ben bu oyun biraz bana sıkıcı gelmeye başlayınca ben bıraktım. Kardeşim devam etti. İşte o şekil kardeşim benden biraz daha ya iyi oynuyor.
Aha, harika. Bu arada ben de bir kardeşim. Benim de bir abim var ve benden 2 yaş büyük. Her zaman abimden oyunları daha iyi oynarım. O yüzden <laughs> kardeşini tebrik ve takdir ettim. Kardeşlerin gücü diyorum Aimgod. Aimgod, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Sağ ol abi. Doğru düşünüyorum abi.
<laughs> Abinden daha iyi mi oynuyorsun?
Evet abi.
<laughs> Harikasınız. Peki beraber bol bol oynuyor musunuz? Ya da beraber başka oynadığınız oyunlar var mı?
Yani abi yan yana olunca.
Birlikte başka bir şeyler yapıyor musunuz?
Ya yok abi, sadece Valorant oynuyoruz yan yana. Yani oyun olarak.
Ha, harika, o zaman süper. Kardeşle büyümek gerçekten, abi kardeş bir arada, bir de yaşlarınız yakın büyümek gerçekten çok güzel bir şey. Hani ben de abimle aynı zamanda arkadaş gibiyim. Umarım ileride siz de öyle olursunuz. Hani harbiden çok eğleniyorsun ya. Evde sürekli sıkılmıyorsun. Sürekli bir sohbet muhabbet edecek, oyun oynayacak biri var. Şimdi sizin de iddianız şu. Biz abi kardeş 5 silver'ı parçalarız dediniz. Biriniz Jett, biriniz Raze aldı. Bakalım neler yapacaksınız. Bu arada arkadaşlar oyunda normal oyun ekonomisinde olacak. Kendileri Vandal'la ya da şeyle başlayamayacak. Eko'yken Eko, normalken normal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anti, elinize sağlık. Anti. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Nice.
Elinize sağlık. Abi ben biraz sizi rahat bırakayım. Siz kendi aranızda oynayın. Ben de sunuşa geçeyim. Evet arkadaşlar, ben lobideyken sanırım biraz çekindiler.
Ve gördüğünüz
Ben çıkarsam daha infolu oynarlar, daha rahat oynarlar diye düşündüm. Bu arada abi kardeş aynı bıçağı takmışlar. Biri pembe, biri bu hangi rengiydi? Sarı rengiydi sanırım. Onu kullanıyor. Peak rankları yücelik ikisinin de. Şu anda kardeşi Elmas 3, abisi Elmas 1, biri 15, biri 13 yaşında. Bu bilgileri de vermiş olalım. Jet sanırım, evet Jet kardeş olandı. Beraber ayrı ayrı oynamaya karar verdiler.
Acıdı mı? Ayakta kalan son oyuncu.
Ay burada Kijota Mu'da düşürüldü. Biskolata tek başına kaldı. Ve Biskolata da burada STS Kijota tarafından düşürülüyor. Durum 3-0 arkadaşlar. Bir tık heyecan mı yaptılar? Ne oldu anlamadım. Evet, A-Main'de bir Jet agresif piki var. Osantes bir one tap deneyip kaçmaya çalıştı. Şu anda A side'a iki tane smoke, bir tane molly atıldı. A side'a girmeleri imkansız gibi. Ne yapacaklar? Ellerinde şerifler var. Yavaş yavaş short'a doğru yürüyorlar arkadaşlar. Top mid'e doğru, pardon, short'a diyorum. Herhalde short'u almak isteyeceklerdir diye düşündüm. A'da 3 silver'ımız var. Mid'de de Omen kontrolü sağlıyor. Mood böyle bir takılıyor sanki ya. Biskolata. Güzel. Mood'dan güzel bir entry geldi. Ölmeyen hortumu vurmayı başardı. Jen'de bir kişi var, fark edecek mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Silah dash'i attı ama Ones Hots'u tahmin etmesi gerekiyordu. Tek başına kalan Biskolata bakalım ne yapacak? Spike onda bir kişiyi duydu. Burada mermi değiştirirken yakalayabilir mi? Ama Pusti Biskolata'yı vurmayı başarıyor. 4-0 oldu arkadaşlar. Şu anda yeneriz dediler ama ben acaba round alabilecekler mi onu merak ediyor gibiyim arkadaşlar. Biraz 4-0 olduktan sonra ve çok ayrık oynadılar. Şaşırmaya başladım. Jet'i gördüler. Jet yine dash'iyle beraber kaçtı. A main'e bir smoke geldi ve Sky bu arada B'den Kurt'la infoyu aldı. B'de kimsenin olmadığını artık biliyorlar. İkisi de orada, infosu geldi. Hızlı bir rotate geliyordu ama mid'e Biskolata ateş edince Biskolata Kijota'yı düşürmeyi başardı. 2 vs 4'e kadar geldi. Şu anda 2 elmas, 4 silver var. Mood'dan kötü bir dash. Bakalım mid kontrolünü almak istiyor. Üzerine flash geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeyen hortumu vurmayı başardı ama, pardon, ayran severimi vurmayı başardı ama ölmeyen hortum vurdu onu. Tek başına kalan Biskolata 1 ve 3 atabilecek mi? Elinde Vandal'ıyla Yücelik uğurluğunu da takmış. Wallbang'leri denedi. Nice, çok güzel şekilde indirdi. Ölmeyen hortumun canı bayağı bir az. Orada ölmeyen hortumu kaçırdı. Ve Silver'lar birleşti. Yavaş oynuyorlar. Beraber kontrollü oynayıp double pick atmak istiyorlar. Çok güzel hareket Silver'lardan.
Son 30 saniye.
Biskolata arkasından şüpheleniyor. Smoke'un içine girecek burada. Çok riskli bir hareket.
Short infosunu duydu. Ölmeyen hortumun short'ta olduğunu biliyor. Burada ölmeyen hortumunu indirmeyi başardı. Bir silver vs bir elmas. Pardon, bir yücelik. 13 saniyesi var. Rahatlıkla plant alacaktır.
Spike yerinde.
Ones Hots'ta burada timingi atmayı başardı Biskolata'ya. Ve 5. roundu da gayet rahat şekilde alıyor Silver'lar. Arkadaşlar selam. Biraz da sizin infoları dinlemeye geldim.
Selam.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Selam abi.
Rahat yeniyorsunuz.
İyi.
Artık biliyorsunuz. Başta sizi tutuyordum. Artık onları tutmaya karar verdim.
Evet.
<laughs>
Farkındayız abi.
Çok eğleneceğiz.
Mid yok.
Orada.
A'dan açılayım beyler.
Short'a dikkat et.
Yine deşimi açayım mı?
Kesin açılma kanka.
Açıl sana göre ben smoke atayım.
Mid var.
Mid 2, mid 2, mid 2.
Mid'e verdim bir tane smoke. Short'u siz mi kırdınız?
Biz kırdık biz.
Aynen.
Short'a smoke verdim bir tane.
Şey.
İki mid, iki mid.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Çok iyi.
Çıkacak o. Helal.
Elinize sağlık.
Helal. Mid yok. Mid var bir.
Short'a smoke düştüm.
Mid var.
Ben short'tan oynayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ben lurkledim beyler, arkaladım.
Smoke çıktı.
Tam burada.
Helal.
Bye.
Gelsin.
Aralarında kurtarılmaya gelecek tek
Ben kaçıyorum, hadi kolay gelsin size. Burada Mood BM'ne pikleyecekti ki adamlar bir anda smoke atınca panik yaptı. Flash'ını da yedi. Üzerine kurt da geliyor. Tek başına ne yapabilecek bakalım. Side'ın içinden bir tane kill çıkarabilmeyi başarabilecek mi burada?
Ayakta kalan son oyuncu.
Mood'un takılıyor mu? Bir şey oluyor bu çocuğa. Ben anlamadım.
Spike yerleştirildi.
Arada bir donuyor. Ve burada Biskolata zıplıyor ve 13-0 ilk mücadeleyi kazanıyorlar.
Tertemiz. Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar 13-0 Silver'lar ilk mücadeleyi kazandı. Biskolata'nın 11 kill'i, Mood'un 10 kill'i var ve Silver'lar ezici bir üstünlükle kazandı. Bakalım diğer maçta neler olacak.
Kardeşim yanımda ağlayıp duruyor. Pingim var, pingim var diye. Bana flame atıyor çok kötüsün diye.
<laughs>
Yani rahat oynatmadı bana oyunu.
Beni arkaladı şarap tarafında, vuramadı ya, orada biraz tilt olmuştur.
Ya bilmiyorum pingi mi ne çıkıyormuş. Bana flame atıyor, ağlıyor, Abi aynı odadayız da çok flame atıyor yani.
<laughs> Birbirinize flame yapmayın lan, manyak, siz kardeşsiniz oğlum.
Konuşamıyoruz o yüzden.
<laughs> Siz kavga ederseniz kim kimle düzgün oyun oynayacak?
Ben doğru da işte abi ben yani normal oynayalım şuradan şöyle yapalım diyorum da ölünce hemen flame atmaya başlıyor abi.
<laughs> Okey
Yapacak bir şey yok o yüzden.
Yok abi o değil. Şey, benim pingim çıkıyor yani 200 oluyor. Ondan sinirlendim pingimden. Ondan böyle film falan attım.
Okey abicim ama bak flame abine flame atarsan anladın mı? İkinizin de morali bozulur, daha çok oynayamazsınız. Şimdi sıradaki challenge, onlar sadece pistollerle oynayacak, Şerif, Ghost şey falan. Siz paraları fullleyin bu arada, ben dışarıdan müdahale edemiyorum. İşte Vandal ve Phantom'la oynayacaksınız. Şimdi daha rahat edersiniz. Şimdi daha hadi beraber kontak birlikte oynamaya çalışın. Zaten adamlarda pistol var, aim fight'ı daha kabul ederek oynayın, parçalarsınız, tamam?
Doğru da abi iki smoke var ya biraz zor oluyor o yüzden.
Ama o da yani sizde şey, sen söyle, challenge bu. Yani anladın mı, adamlara da ne diyeyim, almayın mı diyeyim smoke.
Doğru doğru.
<laughs>
Çanta yolda.
Arkadaşlar ben yine sesten çıktım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakalım Raze double satchel'ı 60 side'ın içine Kijota tarafından düşürülmüş.
Şimdi çürü.
Biskolata Kijota'yı indirmeyi başardı. Kardeşinin trade'ini aldı ama Ones Hats burada Biskolata'yı indirmeyi başarıyor.
Ucuzcu.
Ve yine durum 1-0 arkadaşlar.
Gözlerini kapatalım.
Evet arkadaşlar, Jet yine vurmayı başardı.
Çanta yolda.
O Mood içeri double satchel'ını attı.
Çanta yolda. Ayakta kalan son oyuncu.
Birini indirdi. Ama Ones Hats tarafından indiriliyor Mood. Reyna tek başına kaldı Biskolata. 1v4 atabilecek mi? Nice. Çok güzel bir HS geldi Ayran'ı severimden. Ve STZ Kijota'da Biskolata indirmeyi başarıyor arkadaşlar. Durum 2-0. Evet, birbirlerinden ayrı oynamaya karar verdiler. Biskolata çok güzel bir HS koydu Ones Hats'a ama duvar sayıldı. Biskolata ultisini açtı. Mid'den beri koşuyor. Raze Mood da T-spawn aldı. Çok garip. Silver'lar karşı base'de. Yücelikler karşı base'de. Ve burada ölmeyen Ortun Mood'a HS'yi vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok rahatlıkla site kontrolünü alan Biskolata'da şu anda plant alıyor. 1v5'e kadar geldi durum.
Spike yerinde.
Bakalım yapabilecek mi? Jet'i burada indirmeyi başardı. Flash geldi suratına. Smoke'un içinde ama ayran severim Biskolata'yı düşürünce durum tekrar 3-0'a geliyor arkadaşlar. Evet, bir vandalları takas ettiler. Bu sefer Yitiklerle Gaia'lar takılmış. Jet her seferinde aynı şeyi deniyor ya.
Bomba!
Bir tane one tap atıp çıkmaya çalışıyor.
Bomba dostum yolda.
Daha bir tane atamadı <laughs> ama. Biskolata burada yakalamaya çalıştı ama vuramadı. 82 cana düşmüş Mood.
Çok net.
Çok güzel şekilde Kijota'ya HS'yi vurdu.
Çanta yolda.
Mid'de bir trap var. O trap sinir bozar.
Burada ayran severim. Ay, ölmeyen hortumu da vurmayı başardı Mood.
Çanta yolda.
Satchel'larıyla gidiyor ama Trap'i fark edecek mi bakalım? Trap olduğunu fark edemedi ama Pusti indirdikten sonra trap murap dinlemiyor.
Patrick!
Burada ayran severimi gördüler. 2-2'ye kadar geldi durum. Jet arkalamayı başarmış ama Jet'in arkalaması işe yaramadı.
Bir düşman kaldı.
Mood burada ayranı severimi de indirdi. Bakalım belasını atabilecek mi? O ne Sats'ı da indiriyor ve Mood belasını burada atıyor.
Hepiniz gelin.
Şükürler olsun.
Bütün dünya gelsin.
İlk roundu kazandılar. Abi kardeş beraber ilk savaşlarını aldılar, bakalım devamı gelecek mi? Evet, aşağıdan çocuk yüce 2 oldu. Bir zahmet geç bile kaldı infosu geldi. Kardeşini boostladı abisi.
Ne görecekler?
Boostladı derken mental bakımından yanlış anlaşılma olmasın. Bakalım neler olacak. Reis buraya double satchel mı atmak istiyor ultisiyle? A-side'a doğru ama Cypher trapleri A-side'da bu bayağı bir üzebilir. Mood bir lurk bekliyor. Kill arıyorlar şu anda. Jet'in pozisyonunu biliyor Biskolata. Ama tam tararken unlucky oluyordu. Cypher'ın burada olduğunu öğrendiler ve hızlı bir rotate atmaya çalışıyorlar. B-side şu anda boş. Nice.
Mıhladım.
Mood'dan çok güzel bir HS geldi. Birazcık açıldılar gibi sanki. Mood satchel attı. Info almak istedi. Ayran sever. Nereye kaçacağını şaşırdı. CT'ye doğru bir teleport. Burada bekleyecekler mi? Bekliyorlar. Mood ayran severimi de indirdi. 2-2'ye tekrar geldi durum.
Bir düşman kaldı.
Burada ölmeyen hortumu da indirmeyi başarıyor. Tek başına kalan Pusti. Bakalım neler yapacak.
Spike yerleştirildi.
Geçen el Sky oynuyordu. Pusti'nin anahtarlığı çok güzelmiş bu arada.
Tertemiz.
Ve Biskolata tarafından indiriliyor. Durum 3-2'ye geldi. Bu çocuklar açıldı. Evet, yine A-side'a doğru oynamak istiyorlar. Cypher. Oy, az kalsın karbon yeme ihtimalleri vardı ama Jet'ten kaçan bir şerif mermisiyle o ihtimal azaldı. Bu sırada Sova arkadan pushluyor. Hiç son sürat koşmaya devam ediyor. Ses vermemek için geriden geriden koşuyor.
Dikkat dikkat.
Mood ultisini açmış. Double satchel'ını da attı.
Çanta yolda.
Side'ın içine birini arıyor. Cen'e gönderdi ve Osantez'i bulmaya başardı.
Bomba!
Kötü bir molly geldi Mood'dan. Abisine molly attı Mood. İnsan abisine bunu yapar mı? Çok güzel 2 HS. Ayranı severimin infosu alındı mı? Ayranı severimi gördü. Biskolata vurmayı başardı. Büyük Jota büyük lurk'teydi ama Biskolata tarafından düşürülüyor.
Tertemiz.
3-3'e geldi. Abisi sadece Şerif'le pick almaya karar verdi. Bu ne özgüven? Ben bu Jet'i Şerif'le vuracağım dedi. Ve Smoke'un içine iki tane sıktı. Kaçıyor.
Ne görecekler?
Evet. Ella Vandal'ını geri aldı. Mid'e gitmeye karar verdiler. Sova'nın, Kijota'nın pozisyonunu görecekler mi? Arkadan bir de Jet Lurk geliyor. Arkadaşlar mid'e gidecekler. Trap'i yine fark etmeyecek Mood. Burada kırmayı başardı. Trap infilak edildi. Cypher. Mood'dan kötü bir sprey. Burada kaçmayı başardı.
Ayakta kalan son oyun.
Arkadan ölüyor. Mermi değiştirirken Pusti'ye karşı.
Spike B'de düştü.
Pusti ikisini de almayı başarıyor. 4-3 durum arkadaşlar.
Ha, 13-0 nasıl yaptık abi onu düşünüyorum.
Helal olsun, güzel oynadınız. Bir de kontak akıllı oynuyorsunuz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Main size bir.
Helal ya.
İyi vurdum ha. Ananı yanlışlıkla ghost açtım. Aa Heaven.
Korktum oğlum.
Oğlum korktum lan, adam Heaven
Helal.
<laughs> Elinize sağlık.
sızmış.
Dostlar bir problem mi var?
Abi öldüğü gibi direkt ağlamaya başlıyor.
Bak
Aim atmıyorum, bir şey demiyorum.
Onlar oynasın.
ağlamıyorum ki. Kör atmıyor. Reyna niye ağlıyor?
Ya yürü git.
Canım benim, kavga etmeyin tamam mı? Kontak oynayın zaten alırsınız. Bak ne güzel 3 round kazandınız.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Abi hiç normal gümüş gibi değil bunlar ama ben biraz şey yani ne bileyim.
Oğlum normal gümüşler lan, ben her şeyi kontrol edip alıyorum. Bir dakika Jet seni bıçakla mı vurdu?
Evet evet.
Jet bıçağı
Oo, iyiymiş.
Efendim bıç kullanmam yasak mıydı abi?
kullanman yasak bu arada. Aynen şeyle oynadık, o yüzden bir tane roundu onlara yazmak zorundayız.
Ulti.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oldu. Bu roundda Jet bıçaklarını kullandığı için bu roundu şeylere yazmak zorunda kaldım.
Bir şey. Pardon, kulaklar hala çınlıyor.
Abi kardeş ekibimize yazmak zorunda kaldım. Çünkü her ne olursa olsun Silver'lar yeniyor da olsa pistol dedik ve mesela sallıyorum sadece bir silah izin verdiğimizde silah olan ultiler, Neon ultisi, işte Chamber ultisi, Chamber Q'su gibi skill'ler yasak oluyor. O sebepten dolayı bunu yapmak zorunda kaldık. Haberiniz olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
10 esasdan biskolataya bir HS geldi.
Spike A'da düştü.
Bu arada arkadaşlar şey yorumları da çok geliyor. Yok Smurf de öyleydi böyleydi falan filan yorumları da çok geliyor.
Bomba!
Bu arkadaşlarımızın hepsinin kontrolleri yapıldıktan sonra bu VS'lere alınıyor.
Biz eğlenmeye hazır mıyız?
Bir Smurf durumu yok. Bir Smurf durumu olsa zaten biz hem lobiyi bozuyoruz
Bir düşman kaldı.
hem de server'dan banlıyoruz.
4.
O konuda da haberiniz olsun. Daha önce başımıza çok geldi. Hep bunu yaptık. Ama bu mesela karşıdaki JT şu anda mesela bir Smurf yaptısı yapıştırıldı. Ama bazı videolarda mesela insanlar videoda olduğunun farkında olduğu için mesela ve kendi kanıtlama ispatı hissedip daha odak oynuyor. Kimileri daha heyecan yapıp daha kötü oynuyor. Yani bu tamamen değişkenlik gösteren bir şey oluyor. Mesela bu çocuk da şu anda güzel oynuyor.
Bomba dostum yolda.
Nice. Mood'dan bir bela daha geldi. O ne Sats burada. Mood tarafından düşürülüyor. Durum 6-5 oldu arkadaşlar.
Bu yarının
Ha, videolara nasıl alındığını merak ediyorsanız da nicklerine bakıyorum. Tracker GG'lerine bakıyorum. Kısım kademelerinize bakıyoruz. Geçmiş şeylerinize, maçlarınıza bakıyoruz. Yani hepsine bakıyoruz arkadaşlar. Server'daki önceki mesajlarına mesela çok fazla oluyor bunlar. İşte server'a bir mesaj atmış. Hem elmas videosuna katılmak istemiş. Sonra bir bakıyorum silver videosuna katılmak istiyor.
Av başladı.
Banlıyoruz.
Nice. Burada Mood'dan güzel bir ES daha geldi. Bir Sova ultisi geliyor. Mood burada epey bir zorlandı. Flash ile kaçabilecek mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeyen Hortum Biskolata kaçamadı.
Spike A'da düştü.
Mood satchel'ları sayesinde kaçtı. 1v4 atmak zorunda. Ve short'a doğru hızlı bir rotate var. O timingi yakalarsa çok güzel. Cypher vurmayı başardı.
Spike bende.
Artık A main'de olduğu biliniyor. Kapıyı burada kapatacak. Evet, short'ta bir kişinin olduğunu biliyor. Kapalıya kurmayı tercih etti. Mantıklı bir hareket. Main'de Kijota'yı duymayı başardı mı acaba? Bunu merak ediyorum. Kijota'yı vurursa, bir vurursa Molly'si geri geliyor. Pardon, Satchel'ı. No, çok güzel bir ES. Bu sefer
Bir düşman kaldı.
doğru şeyi bombayı attı ama ölmeyen Hortum bombayı yeme pahasına Mood'u düşürmeyi başarıyor. Durum 7-5 arkadaşlar.
Yüzcü.
Şu an abi kardeş arasında olan bir kavga da durumları kötüye sürüklüyor arkadaşlar. Abisi olanlar ve kardeşi olanlar bilir. En çok kavga ettiğin, en iyi de anlaştığın kişidir. Çok garip bir mevzu. Evet, abi kardeş ekibimiz A'da başlamayı tercih etti. Silver'lar 5 kişi kontak bir şekilde B'ye oynuyorlar. Şu anda smoke'lar atıldı, flash'lar atılıyor mu? Flash atmamayı tercih etti, ayranı severim. Ve retake atmak şu anda zorunda şu anda Mood'la Biskolata. Biskolata derin bir lurk atmayı tercih etti.
Spike yerleştirildi.
Mood'un infosu alındı. Sova dronları, trapler, her şey çok zor durumda. Mood inşallah o trap'i fark eder. Trap'i fark etmedi. Biskolata pardon. Mood da smoke'u bekliyor ama o smoke'lar bitmez ki. İki smoke'ları var. Biskolata ayranı severim indirdi. One Sats'ı da indirmeyi başardı. Mood da bir kişiyi aldı. Gördü orada.
Bir düşman kaldı.
Backside birden düşürüldü. Cage'in içinde olduğu biliniyor. Mood sen çöz ben koruyacağım diyor. Biskolata bu round harikalar yarattı. Pusti'yi de indiriyor. Birden efsane bir take attılar. Sova yukarı oklar yağdırmış.
Tertemiz.
Neler oluyor? 7-6 durum arkadaşlar. Evet Mood. Aa, gördü onu.
Bomba!
Gördü onu, Neydi ile uzaklaştırmaya başardı. Jet'in pingi 200'lere, 300'lere, 400'lere çıkıyor. Oo kötü. Bu round 1400. Aa, çocuğun pinge bak, 1600 oldu.
Yok.
Biskolata burada Pusti'yi vurdu. Ölmeyen o STC 2'yi de vurdu.
Spike A'da düştü.
İndirmeyi başardı.
Bir düşman kaldı.
Burada Mood o ne satsın fark etti.
Gözlerini kapatalım.
Ama bakalım ayran severim yapabilecek mi? Ayran severimi burada fark edecek mi? Mu fark etti Biskolata ve 7-7'ye geldi.
Tertemiz.
Ayran severimi de vurmayı başardı. Arkadaşlar bu arada abi kardeş ekibinin DC kanalına girdiğimde de hiçbir şey duyamıyoruz. O yüzden onların DC kanalına pek girmiyorum, haberiniz olsun. Çünkü aynı odadalar, beraber yan yana konuşuyorlar. Discord'dan konuştuklarında da çok sesleri birbirine sekiyor. Saçma bir durum oluyor. Burada Biskolata bir kill aldı. ST Kijota'yı vurdu ve kaçmayı başardı.
Spike A'da düştü.
Ultisini bastı. Mood abisinin yardımına yetişmeye çalışıyor hızlıca.
A main'de freezelemeyi kararlı bir Silver takımı görüyoruz. Acaba rotate mı attılar dedi Biskolata ve gördü. Burada tek başına infight'ı kabul etti ve düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pusti Biskolata'yı düşürmeyi başardı. Mood ayranı severimi indirdi.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Satchel'larıyla hızlı oynamak istiyor burada.
Bomba.
Ölmeyen hortumu indiriyor. Plant alınamadı. Underhaven'da bir kişi olduğu biliniyor. Aa hadi. Ve Pusti burada Mood'u da düşürüyor.
Ucuzcu.
Mood orada bir aim'i toparlayamadı. 30 cana kadar düştü. 8-7'ye geldi durum. Evet, B'ye doğru bir hareketleme var. Biskolata burada flash'ını attı, sola geçti.
Gözlerini kapat.
Bakalım Biskolata'yı fark edecekler mi? Evet, şüpheleniyorlar. Bir kişi indirdi. E'siyle kaçmayı başardı. Oo, bir shorty tercihi gelmiş ayranı severimden. Biskolata burada fark edildi. Mood abisinin yardımına koşmak zorunda şu an. Tek başına side'in içinde. Kijota'yı gördü ama indiremedi. Burada Kijota'yı da vurmayı başardı. E'sini çekti tekrardan.
Spike B'de düştü.
Ayranı severim derin lurk'te. Mood'la beraber abisiyle yan yana geldiler.
Bomba!
Markete bir tane şey geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne sat? Biskolata indirmeyi başardı.
Yes be!
Mood harika. Pusti indiriyor. O ne sat orada şerif pikleriyle vurkaç yapmaya çalışıyor. Mermiler atıldı ama ayranı severim hala shortisiyle oynuyor.
Bir düşman kaldı.
Mood tek başına indirmeyi başardı.
Spike B'de düştü.
Ayranı severim, elinde shortisi var. TP atıyor oradan.
Son 30 saniye.
Ayranı severim, elinde hala shorty var, bir silah istiyor. Mood neler oluyor? İkisinin de çok kafası karışık. Ayranı severim, şükürler olsun bir şerif aldı eline ve Mood'u vurmayı başardı. Mood burayı çok hatalı oynadı. İki şerif mermisini, ay iki shorty'yi sıktığında koşsana oğlum adamın üstüne. Niye koşmuyorsun? Ne yapacak, en fazla bıçak atabilir. Evet, Biskolata bu üzerine oklar moklar gelmeye başladı. Agresif bir peek aldı ama kaçmaya çalışıyor. Vuramayacağına karar verdi. Mood'un ultisi var.
Ne görecekler?
Bunu kullanmak zorunda, bir flash peek atmak istedi. Jen'e doğru kaçtı. Jen'e bir kör gelecektir üzerine doğru. Neler yapabilecek, bir flash attı ama ölmeyen...
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, çok kötü ulti geldi. Ölmeyen Ortun Biskolata indirmeye başardı. Mood tek başına spreyler atıyor ama o ne sat Mood'u indirmeyi başarıyor. 10'a 7'ye geldi durum arkadaşlar. Canım abicim yine ne oldu? Yine ne oldu? Hayatımın anlamı oğlum.
Konuşsana Aim God.
Eyle...
Konuşsana.
O abi ağlamıyorum ki. Yalan yazıyor hep.
<laughs> Oğlum birbirinizle kavga etmeyin.
Oğlum flame atıyorsun ya, bir tane bile vuramadın diye.
Abi kill farkına bakın ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canlarım benim.
Ama ben konuşurken.
Koymuş gibi biliyorum.
Ultim hazır.
Nice.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Sakin.
Enti enti, eline sağlık. Gayet güzel oynadın. Neler oluyor arkadaşlar? Kombat aradı da onunla konuşurken
Kör ahmaklar.
adam 3 vurdu. En son Mood abisine flame atmıştı. Sen vuramıyorsun diye Biskolata tek başına saydı savundu.
Bir düşman kaldı.
Pusti'yi de gördü. Mood'a flame atıyor olması lazım şu anda. Belamı sal diye. Burada trap'e yakalandı elinde şeyle. Pusti 71 cana kadar düşürmeyi başardı. Trap'i kırdı. Bir trap daha var. Bu sefer Mood yakalandı.
Orada.
Orada olduğunu biliyorlar. Ve Biskolata belasını attı. Durum 11-8 arkadaşlar. Dostlar arada bir abi kardeş <laughs> kavga ediyorlar. O sebepten dolayı DC'ye girip müdahale etmem gerekiyor. Böyle bir durum yaşanıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. İkisi de açıldı. Biri 33, biri 30 kill'de. Bakalım Biskolata'nın üzerine doğru geliyorlar. Durum 11-8. Aa, ay bir de drone mu? Bir de drone mu? Aa drone, ay, görmedi zannettim. Şu anda Biskolata'nın yeri biliniyor. Burada bir vurdu. E'siyle kaçmayı başardı ama üzerine doğru gelecekler.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyun.
Mood cage'i kullanarak harika bir pick ama o Nesat tarafından düşürülüyor. Üzerine de şok okları geliyor. 12-8'e geldi durum. Silver'ların kazanması için sadece bir round'a ihtiyaçları var.
Son sayı.
Harika bir şekilde Pusti Mutlu ayranı severim indirmeyi başarmış.
Cypher
Durum 2-3'e kadar geldi. Mood burada hasar aldı.
Ayakta kalan son oyun.
Onesas tarafından Biskolata vuruluyor.
Çanta yolda.
Satchel'larıyla kaçmaya çalıştı Mut. Bakalım 1v3 atabilecek mi?
Spike yerleştirildi.
GG yazmıştı demin alttan. Herhalde bir tık özgüveni kırıldı. Ya da çok mu kavga ettiler artık bilmiyorum. Mood bir tık panik oynuyor. Ha, ping yazıyorlar alttan.
Çanta yolda.
Bir ping problemi yaşıyormuş şu anda. Oo, oo, oo.
Saldıranlar kazandı.
Ve Mood burada ne yapsın? Çocuğun üzerine yüzlerce ulti, yüzlerce ok geldi. Silver'ların eline koluna sağlık. Abi kardeş ekibimizin eline koluna sağlık arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Hemen size ikinci maçında skor tablosunu göstereyim. 36 kille Mood 524 çatışma skoru. 32 kille Biskolata 461 çatışma skoruyla. Silver'lar tarafında da Ones Hats MVP olan isim arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Videoya bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.